We are the triplets, the baby triplets. Look, we are three. Annie, Nelly and me. We help at home and play with our toys. My teddy bear, my rabbit and my doll. We are the triplets, the baby triplets. Look, we are three. Annie, Nelly and me. Nelly, Tessa and me. Tessa, Annie and me. Triplets, 1, 2, 3!
Anne gitme.
Günaydın çocuklar.
Günaydın anne.
Bugün gidiyoruz.
Çocuk yuvasına.
Eni ne durumda?
Eni kalk. Çocuk yuvasına gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Çocuk yuvasına.
Harika.
<laughs> Çocuk yuvasına gidiyoruz.
Ah.
Günaydın Tessa, günaydın Nelly, günaydın Eni.
Günaydın.
Benimle gelin, sizi diğer çocuklarla tanıştırayım.
Uslu kızlar olun.
Hoşça kal anne.
Anne gitme.
Hadi ama Eni, Tessa ve Nelly ile birlikte git.
Hayır, gitmek istemiyorum.
Hadi ama Eni, oynayalım. Hadi bana elini ver.
Eğlenmeye bakın, sonra görüşürüz.
Ben istemiyorum. Annemi istiyorum.
O benim.
Hayır, o benim.
Hayır, benim. Aa, bak. Siz kimsiniz?
Onlar Tessa, Nelly ve Eni. Onlar üçüzler.
Merhaba, benim adım Tony.
Merhaba, benim adım Tessa. Merhaba, benim adım Nelly.
Merhaba, benim adım Eni.
Aa, aynı görünüyorlar.
Onların kurdelelerine bak. Tessa kırmızı, Nelly yeşil ve Eni mavi.
<laughs> Çok eğlenceli.
Annemi istiyorum.
Hadi ama Eni, diğerleriyle oyna.
Evet, oynayalım.
Bak, o sensin. <laughs> Nelly.
Ah, kurdelem.
<laughs> Kurdelen hoşuma gitti.
Ah, topun hoşuma gitti.
Hey.
O benim.
O top benim.
O benim kurdelem.
Bana topumu ver.
Hadi ama Tony, alsana. <laughs> Benim.
Topumu bana geri ver.
<laughs> Hadi gel al.
Aa!
Aa.
O topu bana geri ver.
Hayır, o şimdi benim oldu.
Onu bana ver, o benim.
Peki kurdele, o senin mi Tony? Toplanın, topu da alın. Yeni bir oyun oynayacağız.
Evet, oyun, oyun.
Evet, oynayalım, evet.
Yukarı yukarı, aşağı aşağı, yukarı yukarı.
Yukarı yukarı, aşağı aşağı, yukarı yukarı.
Aşağı, aşağı.
Yukarı yukarı.
Eni, git onlarla oyna.
Hayır, oynamak istemiyorum. Annemi istiyorum.
Sağa sağa, sola sola.
Şimdi yavaşça zıplayın.
Yavaş yavaş.
Şimdi hızlı zıplayın.
Hızlı hızlı.
Şimdi hepsini tekrarlıyoruz.
Yukarı aşağı, sağa sola. Yavaş. Hızlı.
Eni, gel sen de katıl.
Yukarı aşağı, sağ sola.
Yavaşça zıpla, yavaş. O.
Zıpla, zıpla.
Zıpla zıpla.
Oh.
Uy,
Çok eğlenceli.
Tessa, Nelly, Eni.
Anne, anne.
Anne, anne.
Güzel vakit geçirdiniz mi?
Evet.
Evet.
Güle güle kızlar, yarın görüşürüz.
Hoşça kal.
Hoşça kal, hoşça kal.
Hoşça kal.
Eni, çocuk yuvasından hoşlandın mı?
Evet, çok eğlenceli. <laughs> Yukarı, aşağı, yavaşça zıpla, hızlıca zıpla, hızlı.
Up and down, right and left. Walk fast now. Jump and turn around. Up and down, right and left. Walk slowly now. Jump and turn around. Up and down, right and left. Walk fast now. Jump and turn around.
Hadi kelimelerle oynayalım.
Günaydın çocuklar.
Günaydın anne.
Bugün gidiyoruz.
Çocuk yuvasına. Eni kalk. Çocuk yuvasına gidiyoruz.
Tekrarlayabilir misiniz? Oyun. Zıpla. Yürü. Sol, sağ. Sol, sağ. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı.